Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şimdi birazdan videoya geçeceğiz. Hazır olun. Hadi bakalım videoya başlayalım. Şimdi ilk başta futbola geçiyoruz. Bakalım neler neler geçinecek.
Konuş ama.
Şimdi adamları öldürüyoruz. Bunu yaptığımız iyi oluyor. Ve şimdi 12 tane kupa kazanan var mı hiç? Varsa bunu yapmanız lazım. Yoksa ölersiniz. Şimdi video çekene kadar konuşmayacağım. Birazdan konuşmayacağım artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Kazanacağız. Uf. Kazanamadık ama gol de yemedik. Bakalım saniye bitince ne olacak? Biz mi gol atacağız? Onlar mı gol atacak? Hadi bakalım. Geç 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 geç. Bunu yaptığımız iyi olur. Oo, yo, yo, yo.
Saniyeler bitiyordu. Saniyeler bitiyordu. Vurmasaydım. Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Sanırım bitti oyun. Koşun koşun, öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz. Uf. Bittik. Bunlar ne yaptı bize ya? Şimdi ha? Yok. Daha var. Çok var. Nita'yı 9 seviye yapan hiç var mı? Aslında bunları babam yapmıştı bazılarını. Hesabını bana verdi. O yüzden böyle Nita'yı da ben 9 seviyeye getirebildim. Yani 9 seviye değil de şunları yapabildik. İkisini de babam yaptı. Şimdi Nita ile oynayacağız. Ama bir maçta oynayacağız. Şimdi hesap maçta da tek oynayacağız. Sesim birazcık garip geldi, özür dilerim. Şimdi yine oynuyoruz. Şimdi yine kapatacağım bunu böyle. Arkadaşlar duymadınız değil mi? Duyduysanız özür dilerim. Yine başlıyoruz ama bu sefer en zorlu yapacağım ben bu oyunu. En zor oyun yapacağım ben şimdi. Yasan bunu kazanamazsak sarı yapacağım. Sarı biliyorsunuz illaki sarı da uf uf. Allah Allah. Öleceğiz. Çık çık çık. Oo, toplandı. Toplandı. Durun. Durun. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Kaçın kaçın kaçın. Kaçmak lazım. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Öldük. Öldük.
O zaman bıraktı. Yok. Daha çok var. Nasıl video çıkıyor? Öyle söyler misin?
Devam ediyor video. Sen ne yapıyorsun? Kim izleyecek seni? Bir tane bile kazanamadın. Kim izler seni?
Kapatma. Şu anda kazanacağız ama bu söz. Kazanacağımı. <laughs>
Ağlıyor musun Yiğit?
Yo, neden ağlayayım?
Sanki ağlıyormuş gibisin.
Hı. Ya şey koysana, böyle tutacağı var. Ona koy. Daha güzel olur. Hem tutmak gerek kalmaz. Koysana.
Tamam, bu videoyu bitir, yayın yaparız.
Tamam. Dersen çok video.
Ama konuşma yap.
Tamam, konuşma da yapacağım, bunu da yapacağım.
Allah Allah, bütün sesimiz gitti yayına.
Şimdi ne oynasam acaba? Şunu oynayacağım. Kazanacağım. Çok maç kazanacağım. Şimdi bir maç kazanacağız. Ben isteyin yoksa öleceğiz. Aa, kesiyorlar beni. Kestiler. Kestiler de. Kestiler. Kutucuk bile yenemedi kutucuk. Aa, vuruyor. Çok acı. Vuruyor ve sakin olmam lazım. Atladım. Çıkı çıkı çıkı.
Hadi bakalım. Maçı kazanalım. Yani maçın adamı olalım hadi. Maçın adamı olalım, maçın adamı olalım, maçın adamı olalım. Aa, İmdat, imdat, imdat. Uf ya. Kazanamadık ama belki kazanabiliriz. Yok ya. Videoyu kapat.
Konuşma yap. Kapanma konuşması.
Başta yapalım.